Ve Klein'in kuramında ekstra boyutlar eklenerek bir şeyler yapılmaya çalışılmıştı. Peki biz böyle bir ekstra boyut hani düşünebilir miyiz yani? Şimdi biz alış şeyden bu yana, e, ilkokuldan bu yana veya liseden bu yana alıştığımız diyagramlar var bizim yani. Alıştığımız koordinat sistemleri var. Örneğin Kartezyen koordinat sistemimiz var bizim üç boyutlu veya iki boyutlu, işte yapacağınız işleme göre tabii ki küre çizeceksiniz, işte üç boyutlu diyagramı çiziyorsunuz, işte ne bileyim e, dikdörtgen kare çizeceksiniz, işte iki boyutlu diyagramı, Kartezyen koordinat sistemini çiziyorsunuz. Tabii farklı koordinat sistemleri de var. Astronomide de farklı e, koordinat sistemleri kullanılıyor. Hmm, oraya daha sonra geleyim, açıklamayayım onları. E, Astronomide de farklı koordinat sistemleri kullanılıyor. Burada da tabii farklı koordinat sistemleri kullanılıyor ama tabii ki üç boyutun ötesini pek fazla düşünen hani olmamıştır. Yani günlük hayatta da karşılaştığımız e, şekillerin çoğu iki boyutlu görünen aslında üç boyutlu nesneler. Yani örneğin bir masayı düşünün. İçindeki dol, dolgun kısımla birlikte düşünürseniz eğer o zaman üç boyutlu bir cisim hani. Ama sadece enine ve boyuna bakacak olursanız iki boyutlu e, gözüküyor. Ama tabii burada bir de derinliği var. Dolayısıyla aslında üç boyuta çıkmış oluyorsunuz. Yani bunu tanımlamak için üç tane parametre vermeniz gerekiyor. Bunun gibi ama karşılaştığımız, dediğim gibi karşılaştığımız cisimler genellikle iki ya da üç boyutlu e, cisimler. Ama peki böyle olmasaydı da e, ekstra boyutların olduğu bir evrenimiz olsaydı nasıl olurdu acaba diye düşünelim şöyle bir. Bunu bir uzay zaman olarak düşünün masayı. Yani düz bir uzay zamanımız var bizim. Uzay zamanın bu her bir şeyde sanki böyle bir nasıl derler böyle çizgili gömleğimiz olur ya böyle. Her birinde böyle eşit aralıklarla çizgi çizilmiştir. Böyle eşit aralıklarla çizgi çizildiğini düşünün. Yani bunu bir ızgara gibi düşünün. Izgaranın her bir noktasında böyle küçük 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 ekstra boyutların olduğunu düşünün. Yani oraya böyle bir sanki bir daire çizdiğimizi düşünün. Bu ne oluyor? O zaman üç boyuttan dört boyuta çıkmış oluyorsunuz ilaveten bir tane daha. Veya bu daire şeklinde değil de oraya altı boyutlu bir uzay sıkıştırsak mesela. Calabi-Yau manifoldu gibi. Calabi-Yau uzayları gibi. Nasıl uzaylar bunlar? on üzeri beş yüz tane uzay. Bu uzaylar. on üzeri beş yüz uzaydan sadece bir tanesi bizim evrenimize ait. Geri kalanlarını biz bilmiyoruz yani. Hangi evrenlere ait. Tabii her biri farklı evrenlere ait. Ancak bir içindeki içinden sadece bir tanesi bizim evrenimizi açıklıyor ama hangisi bizim evrenimizi açıklıyor onu biz bilmiyoruz. İlerleyen zamanlarda işte matematiksel gelişmeler üst düzeye çıkarsa buna da kolay bir yol getirilebilir. Tıpkı şeydeki gibi. Hani beş farklı süpersicim kuramı vardı. Ne oldu? İşte T dualiteliği geldi. Bir iki tanesi eşlendi. Ondan sonra S dualiteliği geldi. Diğer, diğerleri de eşlenmeye başladı. Aa, baktılar ki bunlar birbirlerinin aynısı. O yüzden dediler tek çatı altında birleştirelim dediler yani. O yüzden ilerleyen zamanda işte matematikte gelişirse deriz ki on üzeri beş yüz farklı değil de hani veya on üzeri beş yüz farklı ama hani şu yöntemi kullanırsak on üzeri beş yüzden on üzeri ikiye, on üzeri üçe düşürürüz gibi bir matematiksel metot geliştirebilirsek o zaman bizim evrenimize ait olan Calabi-Yau manifoldu hangisi onu daha rahat bir şekilde bulabiliriz.
Peki bu nasıl bir şey yani? Düşününce evet, mesela biz ne yapıyoruz? İşte masaya kare çiziyoruz, daire çiziyoruz vesaire gibi şeyler. Aslında e, bu daire çizdiğimiz zaman farkında olmadan bu üç boyuttan ziyade e, tabii bir, bir boyutta zamanı sayarsak dört boyutlu uzay zaman da varsayıyoruz. İlaveten bu ekstra boyutları da dahil edersek bir daireyi çizdiğimiz zaman aslında o ekstra olan altı boyutu da dolaşmış oluyoruz. Ama biz tabii ki düşük enerjilerde baktığımızdan dolayı biz bunu tabii fark edemiyoruz. Ama yüksek enerjiye indiğimiz zaman aslında o üç boyutun içerisindeki o altı boyutun tamamını dolaşmış oluyor yani bu. Veya bir kısmını içinden geçmiş oluyor bu daire. Öyle hayal edin yani, kafanızı öyle canlandırın. O yüzden ekstra boyutları düşünmek bir açıdan anlamlı. Çünkü neden derseniz bazı kuvvetlerin birleşmesini sağlıyor. Kütle çekim kuvvetiyle elektromanyetizmayı birleştirmek gibi veya zayıf etkileşmeyle güçlü etkileşmeyi bir araya getirmek gibi. Her ekstra boyut sanki diğerlerinin içine alıyormuş gibi düşünün. O yüzden mesela on boyutlu uzaylarda veya normal bozonik sicim teorisini düşündüğüm zaman yirmi altı boyutlu uzayda çalışıyorsunuz. Veya şeyi e, fermiyonik e, sicim teorisini düşündüğümüz zaman işte on boyuta iniyor falan. Ve yani M kuramına geçince bir boyut daha ekleniyor. İşte on bir boyuta çıkıyor gibi. Yani o yüzden ekstra boyutlar burada anlam kazanıyor.